Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ev vlog çekiyoruz. Hemen evimizin görünüşü. Dört katlı villamız. Hemen girelim. Burası arkadaşlar evimizin girişi. Nasıl? Böyle posterler astım buraya. Böyle iki tane heykel ve bunlar. Çok masa ve güller koydum böyle. Burası böyle kapı da var burada. İçeri gidelim. Burası mutfak. Çöp kovası var. Burada tava, tencere falan var. Dolabımız böyle. Bu da böyle. Burası da mutfak işte. Şu yeşil takımlar kızımın takımı. Küçük kızımın. Bardaklar, merdane, mutfak eşyaları, karabiber, tuz. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Sizde de mi oluyor, oluyor mu bilmiyorum ama ben bu çekmeceleri hiçbir şey koyayım. Şu küçücük çatalı bile koyamıyorum şu çekmecelere. Yani bilen varsa söyleyebilir mi? Çok gıcık oluyorum. Burası da tabaklarımız var. Arkadaşlar ben bunu böyle öyle eğlencesine koydum. Yoksa koymam. Bu arada arkadaşlar adım Belinay. Zaten de zaten kanalın adında da Toca Boca Belinay yazıyor. Oradan gör. Asansörümüz ve yemek masamız. Burada ışıklarım. Burası oturma odamız. Burada dergiler var. Her sabah okumaları için. Burada şunun boy. Efendim. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Benim kuzenim çağırmış. Kuzenim çağırmıştım. Burası böyle dergiler var yine baştan. Dergiler var. İki tane puf, böyle renkli bir minik koltuk. Böyle koltuk. Burada oyunlar var. Mikrofon, kamera. Bu da böyle. Burada hizm- hizmetçi çağırmak için telefon ve kumanda. Burada da top, top havuzu var. Bu top havuzunu kızımın oyuncak odasına koyabildim ama sığmadı. Burada da böyle yine bir masa var. Şimdi üst kata ışınlanıyoruz. Ve arkadaşlar ışınlandık ikinci kata. Burası benim minik kızımın odası. Böyle. Dolabı böyle. Burada ders çalışması için defteri var, kitabı falan var. Suluk, matara, suluğu. Bu arada arkadaşlar annenin odasında size bir şey göstereceğim. İki tane tablet. İki tane tablet birazcık fazla ama burada küçük bir oyuncak. Fotoğraf makinesi. Bunu Luna Park'tan almıştık. Bir de defter. Bu da oyuncu sandalyesi, laptop ve telefonu.
Bu da yatarken elinde tuttuğu oyuncak. Ve hemen burası da böyle. Karakterlerimiz. Hemen karakterlerimizi tanıtalım. Bu Mina, bu Lena, bu Leo, bu, bu Mia, bu da Li, bu da Lia, bu Zehra, bu Zehra, bu da Melis. Bunların bu bu iki hizmetçiyle çocuğu hariç hepsi yabancı isimler. Benim istediğim gibi tam. Böyle karakterlerimizi tanış, tanıttık, tanıttık. Hemen karakterlerimizi köşeye çekelim. Hemen annenin odasını tanıtalım. Arkadaşlar yanlışlık, bu Melisa. Bunun adı Melis. Bebeğin adı. Burada kedimiz var. Kedimizin adı Oreo. Kedimiz. Çiçeğimiz. Sonra anne babanın dolabı. Kıyafet dolu. Bebek arabası. Yatak. Perdeler. Yanlışlıkla telefon açtım. Burada bakım ürünleri vardı. Bu bakım ürünlerinin ne işi var üstte? Arkadaşlar baka girdiler. Tövbe bismillah. Neyse kalsınlar bunlar da ben sonra düzeltirim. Çekmeceler. Bu arada ben bu matarayı kuzenim fark etmiş videoda, ben bu matarayı düşürmüşüm şeyde. Videomda düşürmüşüm. Tocilife bir gün videosunda düşürmüşüm. Neyse, burası da annenin makyaj masası. Burası böyle. Burası küvet, banyo, bornozlar. Bunu bu suya atıyoruz. Ee, bunun adı neydi? Banyo bombası. Burada da kremlerimiz, sabunlarımız falan var. Burada bakım kremleri. Burası da klozet. Normalde bu ikisini küvetle tuvalete birlikte yapacaktım ama sığmadım. Neyse. Burası böyle. Klozet. Peçetemiz çok güzel maşallah. <laughs> Bebeğin burada altını değiştir, değiştiriyor. Zaten geçen videodan görmüştüm. Sabunlarımız, peçetelerimiz ve havlularımız, peçete ve yine küçük havlular. Burası da ablanın odası. Gelirken bunu elinde tutuyor zaten biliyorum. Burada şeyim, müzik dinleme aleti. Bu da okul için var. E, suluk. Bu da matara. Bu da çant, iki tane çantası var. Böyle bir sürü kıyafeti var. Burası da böyle işte. Bu arada cüzdanın içi boş mu diyeceksiniz. Hayır, içerisinde para var. Bu da masa süsü ama ben burada tutmayı tercih ediyorum. Burası bitti. Hemen üst kata ışınlanalım. Karakterlerimiz de kalsın burada. Evet arkadaşlar, burası da üçüncü katımız. Burada benim kızımın oyuncak odası var. Burada bur pardon. Burada anne ile ablanın bisikletleri var. Uçurtma, atlar. Bu küçük kızın bisikleti. Bu da babanın bisikleti. Kapatalım burayı. Burada ablanın oyun odası var. Burası. Atari falan var burada. Ee, bunun adı neydi arkadaşlar, unuttum. Burada kameramız var.
Burada mouse yani fare. Bilgisayarımız. Kulaklık. Bu neydi? Sanat bir şey miydi bir şey. Burada da oyun konsollarımız var. Burada da bir sürü oyuncak var. Müzik dinleme için her şey var. O kadar fazla oyuncak var ki göster göster bitmez yani. O yüzden ben size derim, burada Ece'nin oyuncak odası diye bir başlık attım. Burası da çamaşırhane. Burada elektronik eşyalar, çamaşır makinesi falan. Burada da deterjanlar var. Ütü masası ve süpürge. Burası da kirli sepeti. Robot süpürge, elektrikli süpürge. Yeri silmek için paspas. Bu da halıyı yıkarken şu A S M R'lerde oluyor. Bu da ondan. <gasps> Yanlışlıkla çöpe attım. Neyse ben onu sonra alırım arkadaşlar. Burası da adı neydi? Teras. Burada bir sürü şey koydum böyle. Bunlar niye böyle kaybolup geri geliyor? Neyse. Kat, yine hizmetçi çağırmak için bir telefon. Bu da balon. Balona, balon gidiyor. Neyse. Burada şezlonglarımız var ama belki siz bana fikir verirsiniz, ben buraya başka başka şeyler de koyabilirim. Başka da yok. Şimdi hemen hizmetçinin odasına gidiyoruz. Evet arkadaşlar, burası da hizmetçinin odası. Buraya yine bir heykel koydum. Kapımızı açalım. Burada spor salonu var. Ama bunu hizmetçi istediği zaman kullanamıyor. Biz eğer e, Leo izin verirse kullanabiliyor. Yani erkek olan. Burada hizmetçinin dolabı. Çok kıyafet almadım ona. Burada yine hizmetçiyi çağırdığımızda duyması için telefon. Bu telefon her zaman yanında taşımıyor. Biz eğer bu telefon yanında olmadığı zaman da buradan konuşuyor. Kızının oyuncağı, kızının kıyafetleri. Burada, burada da kendi kıyafetleri var. Az önce üstün e, hizmetçinin ve çocuğunun üstünde gördüğünüz elbiseler de şey, onların geceliği. Burası da mini bir spor salonumuz var. Bu da beş kilo, on kilo, on beş kilo. Siz hangisini kaldırır? Ben en fazla on kiloyu kaldırdım. on beş kiloyu kaldırabilen var mı? Buraya resimler koydum. Bunları da öylesine eğlencesine koydum. Ve arkadaşlar benim ev vlogum bitti. Beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.